Ya ben böyle kötü durmuyorum, iyi duruyorum değil mi? Böyle böcek gibi hissediyorum ben kendimi ya.
İyidir iyi. Dadaylı unutma. Oda numarası 505. Kızla en az yarım saat kalacaksın içeride. Daha erken çıkarsan kıllanabilirler ha.
Ne yapacağım ben içeride kızla yarım saat?
Elim sende oynarsın. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum yarım saat kal kızla içeride. Sonra getiren adamla dışarı çıktığında takip edeceğiz. İnlerini bulacağız. Bitti gitti.
Ya bu tabii doktorun fikri. Bana sorarsan takip makip etmeden herifin ümüğünü sıkalım konuşturalım.
Ya bu sefer de dandun olmadan halledelim abicim. Sakin ya.
Tamam dediğin gibi olacak tamam.
Neyse. Haydi ben kaçtım.
Televizyonun kumandası şurada efendim. Bu da klimayı çalıştırıyor. Mini barınız dolu. Ayrıca başka bir isteğiniz varsa telefondan 9'u tuşlamanız yeterli.
9.
Evet.
Olur. Ha! Sağ ol genç. Çok teşekkürler. Getirdin beni odaya kadar. Allah razı olsun. Hadi bakayım. Teşekkürler. Yakışıklı. Bakma çık dışarı. Hadi lan. Manyağa bak ya. Deli. Millete bak be. Vay anam vay. Ulan dolaylı. Millet nasıl yaşıyormuş, nasıl yaşıyormuş lan. Aha yatağa bak. Ay. <laughs> Ulan yatağın güzelliğine bak ha. Ama bir şey değil mi lan? Harbi benim köydeki gün yatağım bundan kat kat daha iyiydi ya.
Bunlar değil mi? Hadi yürü.
Lan ne yapayım ben şimdi ya kız gelene kadar? Ha? Üstüm başım bir şey mi değiştirsem, ne yapsam? Ah! Gideyim bornozu giyeyim lan. Vallahi iyi oldu bornozu giyeyim. Ama o da şimdi yanlış anlar gelince. Bize de yakışmaz birader yani. Ayıp olur öyle şeyler. Ulan doktor. Ulan Serhat vallahi yaktınız bu sefer beni ya. Çok pis yaktınız. Ben bunun hesabını soracağım size. Oturayım biraz sahneme çalışayım. Merhabalar. Ben Hüsnü. Hüsnü Dirhem. Demek konsept araba sizsiniz ha?
Misafirlerimiz bunlar. Hadi aşağıda bekleyelim.
Kime baktınız?
Hüsnü Dirhem mi?
Kimin sorduğuna bağlı.
Beyaz Zambak Otogalerisi'nden geliyorum. Siparişini getirdim.
Yeni konsept bu mu? Gel. Bir bakayım şöyle. Bir saat sonra alırsın. Şey bacım. Gel şöyle geç buyur otur. Buyur geç. Vallahi otur. Al iç bunu. Benden hiç korkma çekinme tamam mı? Adın ne bakayım senin?
Leyla.
Hah şimdi Leyla kardeş. Bak sakın çekinme korkma tamam mı? Biz seninle oturacağız muhabbet edeceğiz. Ben sana soru soracağım sen cevap vereceksin.
Muhabbet mi edeceğiz?
Hı hı.
Nasıl yani? Beni beğenmediniz mi yoksa? Lütfen. Lütfen onlara söylemeyin. Beni öldürürler. Lütfen.
<laughs> Yok be bacım ya. Vallahi bak çok güzel kızsın. Vallahi çok beğendim seni, yanlış anlama. Aa, dünya hayret bacımsın, o ayrı. Tamam mı? Bak seninle muhabbet edeceğiz. Konuşacağız o kadar. Üzme kendini, yorma. Haydi. Hadi bakalım. Ne yapacaksın şimdi dadaylı?
Doktor, beklemekle zaman kaybediyoruz. Ya şu herifi 2 dakikada paket edeyim, döve döve konuştururum. Muhabbet kuşuna döner bu.
Ya abicim ne gerek var şimdi ya? Yani herifi takip edip adamların yerini bulmak varken, yani en garanti yöntem varken niye danduna giriyoruz biz şimdi?
İnşallah dediğin gibi olur.
Gözünü çapağınayım, dur bir ya. Bak şimdi ben sana anlatacağım şimdi. Ben sana bazı sorular soracağım, sen bana cevap vereceksin. Ya bak tamam, ben sana en başından anlatacağım, rahat ol. Bak en başından anlatıyorum şimdi sana. Ben aslında iş adamı değilim. Tamam. Sen beni böyle polis gibi farz et. Arkadaşlarımla ben sizi kurtarmaya geldik. Ha.
Bizi kurtarmaya mı geldiniz?
Evet. Ama bak şimdi. Öncesinde sizi nerede tutuyorlar onu bir anlatın bize de biz gelelim sizi bir oradan hepinizi kurtaralım.
Ben sana inanmıyorum.
Hayda. İnna sabirin havle ve la kuvvet ya. Demin neyle uğraşıyoruz, şimdi neyle uğraşıyoruz. Ah, yaktınız lan beni, vallahi yaktınız doktor.
Efendim İsmail abi.
Oraya geliyorum, odamı hazırlayın.
Buyur abi gel.
Ha bir de şu yeni gelen kıza söyleyin, o da hazırlansın.
Leyla mı abi? Onu bir saat önce Caner'le Hüsnü Dirhem'e yolladık. Hani senin şu arkadaşın.
Hüsnü Dirhem mi? Ben öyle birini tanımıyorum.
Abi holdingin sitesinde senin şirketin ne iş yaptı yazıyor.
Ben kimle çalıştığımı bilmiyor muyum ulan? Hüsnü Dirhem diye birini ne gördüm ne duydum.
Abi bir dakika, sana hemen internetten fotoğrafını yolluyorum, bekle.
Ulan Serhat Hakeri'nin adamı bu. Ara çabuk Caner'i. Oyuna getirmişler sizi. Ara, ara çabuk.
Tamam abi, tamam.
Efendim?
Doktor ne oluyor?
Ne bileyim kızı alacak diyeceğim ama yarım saat bile olmadı daha.
Yürü yürü merdivenlere yürü.
Bak biz gittik önce Fatma'yı kurtardık. İşin ucu bu Uğur denilen kadar uzandı. Hacım hadi bak Allah'ın kitabını seviyorsan nerede kaldığınızı söyle. Biz de gelelim hep beraber arkadaşlarınızı kurtaralım.
Ya bilmiyorum. Böyle villa gibi bir yer ama neresi olduğunu bilmiyorum. Böyle kızlar müşteriye götürülürken gözleri bez gibi bir şeyle bağlanıyor. Getirilirken de aynı şekilde. Yani bilmiyorum neresi.
Leyla! Leyla! Geç bu tarafa.
Korkma bacım korkma. Hiçbir şey yapamaz bu.
Şş, kaç kat kaldı?
3.
Kızı sal gelsin. Sıktırtma kafana. Geç buraya.
Lan sıkarsan sık lan artist.
Leyla gel dedim bak. Bak yoksa seni de öldürürüm. Geç.
Dur! Ah be kızım. Ah be yavrum ne yaptın sen ya?
Bu da Serhat Hakeri'ye mesajım olsun. Senden sonra onu da arayıp bulacağım. Bulup kafasına sıkacağım.
Hop. Arkamdan konuşanın arkasından sıkarım. Doktor kızı al.
Gel kardeşim.
Yürü lan. Maçan yiyorsa yüzüme karşı söyle. Otur. Şimdi seninle iki çift lafın belini kıralım. Daha doğrusu ben sorayım sen cevapla. Bu kızları nerede tutuyorsunuz? Merkeziniz nerede?
Dilim su topladı bilmiyor musun? Konuşamam.
Ya arkadaşım akşam akşam bizi uğraştırma. Kafanı gözünü patlatmadan konuş da biz de işimize bakalım. Zaten akşam yemeği yemedik daha.
Senden korkmuyorum. Benden tek bir laf alamayacaksın. Buyur istediğini yap.
Dadaylı istediğini yap diyor bu. Ne istediğimi nereden biliyor acaba?
Vallahi sana bir şey diyeyim mi kardeşim? Ha biliyor olsa böyle boş boş lak lak konuşmaz bu genç. Ama dulan bu şeylere benziyor. Bu ne olsa... Sadomazo ha. Bu sadomazolara benziyor ya biraz.
Hani şu kendini dövdürmekten hoşlananlardan.
Aynen. Şimdi alırsın bunun gibileri götürürsün ormana. Sabaha kadar ağzını burnunu patlatırsın, suratını dümdüz edersin. Çıkar sokaklara yok bu beni döven neye gezer. Gerçi ben arkadaşın karakterini fazla bilmiyorum. Öyle onun arkasından atıp tutmuş olmayayım şimdi ya.
Öğreniriz dadaylı. Yürü lan. Yürü lan kalk. Kalk yürü.